de kalmadı. E bitti yok. Bekle biraz. Fırından taze gelecek. Ha? Hmm. Ha? Bunlar ne? Pide. Kamilciğim ben ne almaya geldim? Pide. Buradakiler ne? Pide. O zaman niye pide yok diyorsun? Ya onlar satılmıyor. Neden? Param var mı? E var tabi. O zaman alamazsın. Sen pideyi çakıl taşıyla mı satıyorsun? Hayır. Parayla satıyoruz. Oh. Ee, e, arkadaş pide alacak müşteri var. Para var. Pide var. O zaman neden alışveriş yapamıyoruz? 純喜ピデイよ